Hava gerginlikle doluydu. Herkesin yüzünde bir endişe, bir beklenti vardı. Genellikle hayat dolu olan pazar yeri sessizliğe bürünmüştü. Satıcılar tezgahlarının başında duruyor ama kimse alışveriş yapmıyordu. Fısıldaşmalar kalabalığın arasından geçip Kudüs'ün kadim taşlarına çarpan bir beklenti dalgası gibi yayılıyordu. Herkes bir şeylerin olmasını bekliyordu. Ortaya çıkmak üzere olan karanlık ve tehlikeli bir şeyler vardı. Gölgelere saklanmış bir tehdit hissediliyordu. İnsanlar toplanmış, yüzleri öfke ve korkunç bir merak karışımıyla kaplıydı. Herkesin gözleri aynı noktaya odaklanmıştı. Bir suçlama, bir günah, yasanın sert hükmüne katlanmak üzere olan bir kadın tarafından bir araya getirilmişlerdi. Kadının kaderi herkesin dilindeydi. Gün sıcaktı, güneş toplanan kalabalığın üzerine vuruyordu. Sıcaklık, gerginliği daha da artırıyordu. İnsanların ayaklarını sürüklemesi ve gergin hareketleri nedeniyle toz havada uçuşuyordu. Her adım bekleyişin ağırlığını hissettiriyordu. Genellikle hoş bir aroma olan baharat kokusu, gergin atmosferde ağır ve boğucu bir şekilde duruyordu. Herkesin nefesi kesilmiş gibiydi. Her şeyin merkezinde, başı utançla eğilmiş, tüm vücudu titreyen bir kadın duruyordu. Onun kaderi, kalabalığın meraklı ve yargılayıcı bakışları altında belirlenecekti. Kadın zina yaparken yakalanmıştı. Katı Musa yasasına göre ölümle cezalandırılabilen bir suç. Taşa işlenmiş yasa yoruma yer bırakmıyordu. Merhamete yer yoktu. Kendini beğenmiş ve affetmeyen suçlayıcıları, aşağılanmasını ve cezalandırılmasını görmek için can atan akbabalar gibi etrafını sardılar. Onu kabaca itiyorlar, sözleri zehir gibiydi, suçunun ayrıntılarını tiksinti ve sapkın bir tatmin karışımıyla dile getiriyorlardı. Kalbi göğsünde deli gibi atıyordu, her çılgınca atış damarlarında dolaşan korkuyu yankılıyordu. Suçlayıcılarının gözlerinde bulabileceği yargı ve kınamayı bildiğinden yukarı bakmaya cesaret edemiyordu. Bildiği hayatı sona ermişti. Kutsal yasayı çiğnemişti ve cezası ağırdı. Umutsuzluğunun karanlığındaki tek umudu bir mucizeydi. Aniden mırıltılar kesildi. Kalabalık beklenmedik bir olayın etkisiyle bir anda sessizliğe büründü. Sessiz bir otorite figürü aralarına adım atınca kalabalığın üzerine bir sessizlik çöktü. Herkesin gözleri bu figüre çevrildi, merak ve saygı dolu bakışlarla. Sevgi ve bağışlama öğretileriyle bilinen Nasıralı İsa gelmişti. Onun gelişi kalabalığın ruhunda bir huzur dalgası yaratmıştı.
Onun varlığı, kalabalığın içindeki fırtınayı yatıştırmış gibiydi. Nazik ama emreden tavrı saygı ve dikkat istiyordu. Herkes onun sözlerini duymak için sabırsızlanıyordu. Varlığıyla anlık olarak sessizliğe gömülen suçlayıcılar, kendi kınamalarını haklı çıkarmak için onun otoritesini kullanmak için can atarak yargı için ona baktılar. Onun vereceği karar, herkesin kaderini belirleyecekti. Sertleşmiş yüzlere bakan İsa, kınama isteklerini hissetti. Kalabalığın içindeki öfke ve haksızlık duygusunu derinden hissediyordu. Sadece kadının değil, kendisinin de yargısının ağırlığını hissetti. Bu anın ciddiyeti onun omuzlarına ağır bir yük bindirmişti. Onu kendi sözleriyle tuzağa düşürmeyi umarak onu sınıyorlardı. Her soru, onu zor durumda bırakmak için dikkatle seçilmişti. Bir iç çekişle eğildi ve yüzü ifadesiz bir şekilde parmağıyla yere yazmaya başladı. Herkes onun ne yazdığını merak ediyordu. Kalabalık onun konuşmasını beklerken sessizlik beklentiyle dolu bir şekilde uzadı. Herkes İsa'nın ağzından çıkacak kelimeleri duymak için nefesini tutmuştu. Sonra İsa, gerginliği delen net ve kararlı bir sesle çağlar boyunca yankılanacak sözler söyledi. Günahsız olan ilk taşı atsın dedi. Bakışları suçlayıcıların yüzlerini tarıyordu. Sözleri havada asılı kaldı. Bir meydan okuma, kendi kalplerini incelemeye davet. Birer birer gözleri düştü. Kalplerine utanç sinsice girdi. Suçlamalarını körükleyen kendilerini beğenmiş öfke, kendi kusurlarının önünde paramparça oldu. Ellerinde tuttukları cezalandırma niyetiyle ağırlaşan taş aniden dayanılmaz geldi. Onlara kınadıkları kadın gibi kendilerinin de günahkar oldukları hatırlatıldı. Beşinci Bölüm. Sessiz taşlar, değişen kalpler, kalabalık dağılır. Kalabalık dağılmaya başladı, ayak sesleri geri çekilmelerini yankılıyordu. Her adım taşların üzerinde yankılanan birer yankı gibiydi. Önce teker teker, sonra küçük gruplar halinde kalabalık pazara karışıp gitti ve kadını İsa ile yalnız bıraktı. Herkesin gözleri merak ve korku dolu bir şekilde geride kalan sahneye son bir kez baktı. Onun idamı için tasarlanan taşlar, sözlerinin gücünün bir kanıtı olarak yerde dağınık halde duruyordu. Bu taşlar bir zamanlar öfke ve yargının sembolüydü. O anda yasa şiddetle veya isyanla değil, şefkatle sorgulanmıştı. İnsanlar kalplerinde bir değişim hissediyordu. Hala titreyen kadın başını kaldırmaya cesaret etti. Gözleri korku ve umut arasında gidip geliyordu. Korku ve umut karışımıyla dolu gözlerle İsa'ya baktı. İçinde bir umut ışığı belirdi. Kınama bekliyordu ama bunun yerine merhamet buldu. İsa'nın gözlerinde beklenmedik bir şefkat vardı. Aralarındaki sessizlik artık yargıyla dolu değil, beklenmedik bir zarafetle doluydu.
Bu an ikisi için de bir dönüm noktasıydı. Korkusunun sınırlarına sıkışmış olan dünya, yavaş yavaş genişlemeye başladı ve affedilme olasılığını ortaya çıkardı. Bu yeni dünya, umut ve merhametle doluydu. Altıncı bölüm Bir Merhamet Anı, İsa bağışlama ve rehberlik sunuyor. İsa ona baktı, gözleri şefkatle doluydu. Suçlayanların nerede diye nazikçe sordu. Sesi yaralı ruhuna bir merhem gibiydi. Seni kimse kınamadı mı? Hayır efendim diye fısıldadı kadın, sesi duyguyla doluydu. Ben de seni kınamam dedi İsa. Sözleri ona bir umut can simidi uzatıyordu. Git ve bir daha günah işleme. Yedinci bölüm Yasanın ötesinde şefkat ve anlayışı benimsemek. O anda İsa, onların yasalcı toplumlarının temellerini sarstı. Gerçek adaletin cezalandırmakla değil, kurtuluşla, kınamakla değil, dönüşümle ilgili olduğunu gösterdi. Onlara yasanın önemli olmakla birlikte sevgi ve şefkatin yerini alamayacağını gösterdi. Eylemleri, hatalarımızın ötesini gören ve arayan herkese bağışlama sunan bir Tanrı olan Tanrı'nın doğası hakkında çok şey anlattı. Aynı nezaketi kalabalığa da gösterdi ve onlara kendilerinin de bağışlama sunabileceklerini ve alabileceklerini hatırlattı. Sekizinci bölüm Bağışlamanın Gücü, İnsanlık için zamansız bir mesaj. Zina yapan kadının hikayesi, bağışlamanın dönüştürücü gücünün zamansız bir hatırlatıcısıdır. Zamanın ve kültürün ötesine geçen, insan olmanın tam olarak ne anlama geldiğine değinen bir hikaye. Hepimiz lütuf ihtiyacı olan günahkarlarız ve hepimiz başkalarına aynı lütuf sunma kapasitesine sahibiz. İsa'nın bağışlama mesajı, çoğu zaman yargı ve kınama tarafından tüketilen bir dünyada bir umut ışığıdır. Farklılıklarımızın ötesine bakmamız ve birbirimizi şefkat merceğinden görmemiz için bir çağrıdır. Dokuzuncu bölüm Merhamet Yankıları, kendi hayatımızda bağışlamayı bulmak. Hepimiz suçluluk ve utanç yükleri, geçmişimizden gelen ve bugünümüzü rahatsız eden hatalar taşıyoruz. Zina yapan kadının hikayesi, hem kendimiz hem de başkaları için bağışlamanın mümkün olduğunu hatırlatıyor. Bizi yargı taşlarını bırakmaya ve merhametin iyileştirici gücünü kucaklamaya teşvik ediyor. Affettiğimizde bizi bağlayan acı ve kızgınlık zincirlerini kırarız. Hem kendi içimizde hem de başkalarıyla olan ilişkilerimizde iyileşme ve uzlaşma olasılığına kendimizi açarız.
onuncu Bölüm İsa gibi yaşamak, başkalarına lütuf göstermek. İsa'nın örneği bizi farklı yaşamaya, dünyada onun sevgisinin ve bağışlamasının araçları olmaya çağırıyor. Bizi, bize yanlış yapanlara lütuf göstermeye, hatalarının ötesini görmeye ve ortak insanlıklarını tanımaya çağırıyor. Çoğu zaman öfke, nefret ve affetmemeyle bölünmüş bir dünyada, barış yapıcılar, köprü kurucular ve uzlaşma ajanları olmaya çağrıldık. on birinci Bölüm Bir Sevgi Mirası, İsa'nın öğretilerinin kalıcı etkisi. Zina yapan kadının hikayesi, İsa'nın öğretilerinin kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Onun sevgi, bağışlama ve şefkat mesajı, tarih boyunca yankılanmaya devam ediyor ve sayısız hayata umut ve şifa sunuyor. Onun öğretilerini kendi hayatımızda yaşamaya çalışırken bu mirasın bir parçası oluruz ve umut ve dönüşüm mesajını çaresizce nezakete ihtiyaç duyan bir dünyaya yayarız.